Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar biliyorsunuz ki bu önceki videomda bundan önceki videomda ayı parçalamıştık. Ee, e, gezegen. Şimdi ikinci bölümü <coughs> ikinci bölümü çekiyorum. Yok edeceğimiz dünya Venüs. Sadece bütün silahları deneyeceğim. Arkadaşlar bu sefer şöyle yapacağım. Bir meteor buraya. İkinci meteor yanına. Üçüncü, evet şimdi böyle oldu ya. Burası ne oldu hiç anlamadım. Evet arkadaşlar üstte bir de şu, tam bu tarafı alsak ne olur diye deneyeceğim. Bakayım. Abo. Arkadaşlar deldi burayı. Neyse onu tabi yanına şöyle bir tane e, ne atıyor biliyorum ama bundan alsak. Peki bunun içine şöyle bir tane şimşek atsak. Evet şu an içini görüyoruz. Şöyle yok edersek tam görebiliriz. Bir dakika. Yok ha, bu burayı yok edemiyor. Şu bombalardan patlatak. Ha bak bu etti. Neyse şöyle üstüne de şöyle şöyle yapalım. Bombalayalım. Aa, çok da hasar vermiyorlar yani. Bir de böyle bir şey var. Bunu atacağım. Ulan niye çok hasar vermiyorsunuz ya? Patlattın mı? Arkadaşlar Venüs kalmadı. Bakın resmine. Bakın şimdiki haline.
O dol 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 dol. Şu varmış. Bu hiçbir işe yaramadı. Bu ne? Bak bu işe yarar. Bakın arkadaşlar. Ama dur. Şu altta bir tane uzaylı çekek. Aga bu yok edecek ya şimdi. Bunu sona bırakacağım. O yüzden bunu sona bırakacağım. Çünkü bu direkt yok edecek. Önce şu silahı deneyelim. Hadi bak. Zaten arkadaşlar Venüs Venüs kalmadı. Nereden dalacağız sen acaba? Şu taraftan mı? Hadi. Tamam, yes. <laughs> Onlar burada şey yaparken ben de şuradan şuradaki gemi yapmak istiyorum. Sen ne yapıyorsun buna? Ha. Aga bu arada Venüs Venüs abi kalmadı. Ama şu altta çok şey kaldı. Şuraya bir tane yılan. Her şeyden gelsin şu an buraya. Oğlum her şeyden gelsin ya. Arkadaşlar her şeyi kullandım. Bunlar burada saldırıyor. Bir dakika, dünya yok. Venüs'e kalacak be.
Neyse arkadaşlar, Venüs'ü yok ettik. Güzeldi. Ben beğendim. Venüs'ü çok güzel yok ettik bu arada. Siz de beğendiyseniz bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki yok edeceğimiz dünya. Aslında yok edeceğimiz gezegen dünya arkadaşlar. yedi bin yedi yüz doksan bir milyon kişi, kişi yaşıyor. Bakalım ne kadar yok edeceğiz. Bundan sonraki bölümünde. Bay bay.